Merhabalar. Balıkesir'in Zeytinli ilçesindeyiz. Bu tabelanın önünde durmayı ve burada konuşmayı çok seviyorum hatta. Çünkü çok güzel bir hissi var. Kaz Dağları'na geldiğini anlatıyor. Geçen sene Kaz Dağları'na geldiğimizde yukarıda Arden Kamp'ı keşfettik. Çok da aklımız kaldı. Birkaç gün geçirebilmiştik. Şimdi tekrar geldik ve sizlerle de bunu paylaşmak istiyoruz. Çok şirin bir yer. Şöyle bir başlayacağız. Nasıl gidiliyor, yolda neler var, nasıl bir yer siz de görün istiyoruz. Tabelalardan Mehmetalan Köyü'ne doğru ilerliyoruz. Burada zaten görüyorsunuz. Birkaç tane gideceğimiz yerin tabelaları da var. İleride yol devam ettiğinizde birkaç tane çeşme de var. Ama bu köyün içerisindeki suyun güzel olduğunu söyleniyor. Biz de geçen sene içmiştik. Oradan biraz içmek için alabilirsiniz. Çeşmeler devam ediyor. Devam edelim.
İlk çekimde hatalı şeyler yaptığım için video düzgün olmadı. Şimdi tekrar çekiyoruz. Sevgi bana kızmadan <laughs> aynı yolu tekrar yapıyor. Arden Kamp'a doğru yola devam ediyoruz.
Kamp yerimize geldik. Bu yolu devam ettiğinizde aslında biliyorsanız eğer buraları Akaleos Kamp ve Hızır Kamp olarak devam ediyor. Ama biz Cenk'le ben ikimiz de müdavimci olduğumuz için yine Arden'e gelmeyi tercih ettik. Şimdi biraz da içeriği gezdireceğim size. Yani işte mutfak alanı, oturma alanı, neresi, duşlar, lavabolar vesaire. Onlara da bir bakalım. Bence temiz ve güzel bir yer çünkü. Bunları da bir görmüş oluruz. Aracı buraya koyabilirsiniz. Otopark alanı böyle. Bazen çok kalabalık zamanlarda yeterli olmuyor. Dışarı koyulabiliyor ama güvenlik açısından bir sıkıntı yok. Hemen aşağı indiğinizde otoparktan duş alanları ve lavabolar var. Aslında bir tık içeriği de gösterelim bence.
Kızlar tuvaletine ben girmem.
Neyse ki şu an sen çekim yapıyorsun. Geç bakalım.
Kamerayla giriliyor mu?
İki tane duş alanı var ve kadın erkek karışık. Geniş, fena değil. Işıklar sensörlü, o yüzden 24 saat rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bir tanesi alafranga, bir tanesi alaturka olmak üzere. Güzel, temiz.
Erkekler tarafında da aynı durum söz konusu. Burada da alafranga ve alaturka tuvaletler var. Genelde sakin. Şimdi mutfağa doğru yürüyelim.
Ha şeyi de söyleyeyim. Tuvalet kağıdı vesaire bulunuyor genelde. Olmazsa bile şuraya yedekliyorlar. Şuradan alıp kullanabiliyorsunuz. Lavabo alanından sonra sol tarafta mutfak alanı var. Ortak kullanım.
Çekecek misiniz hemen?
Hemen çekiyoruz şu anda.
Burada bir ocak var. İki tane buzdolabı var. Donduruculu değil, normal buzdolabı. Eğer işte köfte aldım, donuk dursun vesaire diyorsanız aşağıda yine kafe gibi bir yer var. Orada Esma Hanım'ın buzluğundan faydalanabiliyorsunuz. 3 tane lavabo alanı var.
Herkes normal işte buradan eşya kullanıp daha sonra yıkayıp tekrar temiz olarak bırakabiliyor. Deterjan falan da sürekli var.
Yemeklerimizi pişiriyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, çok
Kolay gelsin.
Size de.
teşekkürler. Döküyordum makarnaları size bakarken.
Çekim heyecanı olur bazen.
Aa, oluyor vallahi. Heyecan yaptık.
Burası ortak alan. Burada gölgede dinlenebiliyoruz. Gerçi genel olarak gölgeli bir yer. Zeytin ağaçlarının altındayız. İşte çay kahve içebiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Wi-Fi var burada, o yüzden interneti burada kullanabiliyoruz. Normal telefon çekmiyor. O yüzden aramaları genelde WhatsApp üstünden falan yapıyoruz. Prizler var. Burada aletlerimizi şarj edebiliyoruz. Başka?
Gözleme var, mantı var.
Abla çok güzel gözleme, mantı vesaire yapıyor.
<laughs>
Evet, öyle şeyler de var ama onun dışında normalde herkes kendi yemeğini kendi hazırlıyor burada. Hatta şurada karşıda işte mangal vesaire alanı var. Çünkü genelde çadırların orada yakmaya çok şey değil. İşte çadırlara zarar verilir ve vesaire diye sadece ön tarafta ateş yakılabiliyor. Bu iki alanda ateş yakmıyoruz. 3 taraçadan oluşuyor burası.
Ben göstereyim. Sol altta bir sıra çadır, ortada çadır, üstte çadır, üç taraça.
Böyle ilk defa gelmiş gibi falan zannetmeyin. Biz aslında 2 gündür buradayız. Çadırlarımızı önceden kurduk. Hatta başka bir videoda belki çadır kurulumundan vesaireden başlayabiliriz. Ama belki bu videonun içerisinde de şey yaparız. Milli çadırımız Püreş Bilek'in çeşitleri var. Onları tanıtırız. Normalde şu an çadırlar böyle çok dip dibe görünüyor ama komple bize ait olduğu için alan şu anda ve biraz çoluk çocuk falan da olduğumuz için hep yan yana kurduk çadırları. Birazcık da sığabilelim diye. Sağ olsun Esma Hanım ön tarafı bu sene bize tahsis etti. O yüzden manzaramız da güzel. Vallahi bikinimi giydim. Birazdan dalacağım. Yine şöyle biraz ilerleyelim çünkü arka tarafta da çadır kurma yerleri var. Arka taraf bir tık daha vahşi diyebiliriz. Çok tatlış bir köprü var. Hatta bence şurayı da göster. Böyle platformlar var bir iki tane çünkü. Balıklar var.
Şimdi böyle suyu yapraklı vesaire gördüğünüze bakmayın. Dün yağmur yağdı. Su da bir tık bulanık ama diğer karelerde şeylerimiz var. Yani çok suyun mükemmel olduğu yerler var. Böyle değil yani normalde. Atlayın atlayın.
Yok yok. Çekilmiş kenara göre.
Kampın en sevdiğim noktası burası. Genelde de bence herkesin en sevdiği nokta burası olabilir. Buradan atlamalı kısım burası. Atlamalı kısım. 3,5 metre. Birazcık derin. Böyle de devam ediyor. Bu taraf bir tık daha böyle işte kayalık vesaire yerler ama genelde yüzme alanı bu taraf. Zaten ileride de taşlarla bir set oluşturulmuş. Bu kısım aslında bir göl gibi yani. Geçen sene buralarda da platformlar vardı ama bu sene bakalım var mı? Evet. Bu seneki platformlar birazcık suya batmış. Bu kısım genelde şey ya, kimse bana ellemesin, kimse bana dokunmasın, burada yalnız kalayım. Köprünün aslında bu tarafında da birkaç çadır alanı var ama şimdi oraya geçip de çok insanları rahatsız etmek istemiyorum. O kısım da biraz sakin bir alan çünkü. Daha böyle işte ormanın içinde oluyorsunuz. Bu arada cırcır böceklerinin sesini duyabiliyorsunuzdur. Yani sürekli bu ses var gündüz. Hatta çok tatlılar, bazen gelip size çarpıp ters düşüyorlar ve öyle kalıyorlar. Biz birkaç tanesini düzeltiyoruz, tekrar uçuruyoruz falan.
Ters düşünce kalkamıyorum.
Kampın sahibi Serdar Bey ile beraberiz. Şimdiye kadar kendi gözümüzden bir şeyler göstermeye ve anlatmaya çalıştık size. Şimdi Serdar Bey'den dinlemek istiyoruz.
Merhabalar öncelikle, ismim Serdar Alptekin. Kamp alanımız bizim genellikle çadır ağırlıklıdır. Buna 3 tane bungalovumuz vardır. Bunlar da çadır konseptindedir. 3'e 3'e 3'tür. İçinde sadece ikişer yatak vardır. Duş tuvalet ortak kullanım alanlarındadır. Bizim yerimiz 3 dönümden oluşmaktadır. Bunun 1,5 dönümü aktif olarak kullanılmaktadır. Onun haricinde zeytin alanı olarak kalmaktadır. İmkanlarımız nelerdir burada sunduğumuz misafirlerimize? 6 tane duşumuz, 3 tane, 2 tane duşumuz var. 3 tane bay bayan WC'miz var. Ortak kullanım mutfağımız ve buzdolaplarımız vardır. Onun haricinde bir kafeteryamız var imkanlarından faydalanabildiğiniz.
Kafeteryada ne gibi imkanlarımız var?
Çay kahve veriyoruz. Gözlememiz var. Onun haricinde misafirlerimizin kendi getirdiklerini dolaplarında saklayabileceği yiyecek içecekleri var. Onun haricinde bir de göletimiz var. Kanomuz var.
Mutfakta iki tane büyük buzdolabı var. Soğutma amaçlı genellikle.
Doğrudur, evet.
Dondurucu özelliği taşımadığını gördüm ama yine Esma Hanım bize kafenin oradaki buzdolabından faydalanmamızı sağlıyor.
Evet, elimizden gelen bütün imkanları siz misafirlerimiz için kullanıyoruz zaten. Ne bileyim buz lazım oluyor, buz veriyoruz. Yiyecek içecek eksik oluyor, onları tamamlıyoruz. Ama dediğiniz gibi iki tane buzdolabımız var. Onlar normal buzdolabı vazifesi yapıyor. Ama bizim kendi mutfağımızda kullandığımız buzdolabımızda da
Dondurmak için bir şeyler atabiliyoruz.
dondurmak için buzumuz var.
Mangal alanı var yukarıda bir tane. Burada ateş yakılmıyor.
Evet, ortak kullanım bir mangal alanımız var. Kamp kalabalık olduğu zamanlarda orasını kullandırıyoruz. Çünkü burada kimilerin bazı misafirlerimiz rahatsız olabiliyor.
Çadırlar yanabilir.
Evet, çadır yanar ya da ne bileyim herkes et yemediği için rahatsız olabiliyorlar.
Evet, evet.
Daha çok böyle hani doğayı dinleyelim, ne bileyim tabiatın kokusunu duyalım böyle diyorlar.
Hamdi gel sen de.
Onun haricinde şey yapmıyorlar.
Gel gel.
Et kokusunu falan tercih etmiyorlar. O yüzden kalabalık olduğu zamanlarda kamp alanımızı
Mangal alanı.
mangal alanımızı orada kullanıyoruz yani.
Böyle bir kamp yeri açmaya nasıl karar verdiniz? Siz de kamp yapan insanlar mıydınız?
Aslında bizim öyle bir kampçılığımız yoktu. Hani biz devamlı böyle yerlere gelip kendimiz eğleniyoruz ama hani kampçı olarak değil. Hafta sonları böyle piknik mangal gibi düşünüyorduk hep. Vesile oldu, burasını aldık. Ondan sonra bazı insanlara vesile oldu, kampa çevirdik. Derken bugünlere geldik yani.
Çocuk yaş sınırlaması var bildiğim kadarıyla. Ona da bir açıklık getirelim. 7 miydi, 10 muydu?
Evet, 7 yaş altı çocuk <clears throat> alamıyoruz. Bu sebebi güvenlik açısından. Burası set set bir alandır. Kötüyü düşünerek burada düşme kalkmaya engel olma açısından 7 yaş altı çocukları çok şey yapmıyoruz yani. Daha çok kendine malik çocuklarla.
Evcil hayvan dostu bir kamp yeri. Evcil hayvan çok var.
Evet, evet.
Köpekleri.
Köpek, kedi getiren misafirlerimizin bizim için sıkıntı yok. Yani kendileri rahatsız olmadığı sürece bizim için bir sıkıntı yok.
Güzel, biz yerinizi çok sevdik. Geçen sene de zaten gelmiştik.
Evet, siz de sizden memnunuz. Zaten bizim geneldeki misafir portföyümüz artık aile gibi olduk böyle. Her sene gelen misafirlerimiz var. Bir de onların yanına ekledikleri var. Böyle aile gibi bir ortam oldu. Kimse yabancılık çekmiyor.
Evet, evet.
Herkes herkesten mutlu ve memnun.
Geçen sene ben burayı YouTube'dan keşfettim. İşte Kaz Dağları falan diye ararken bir tane video gördüm. Zaten bu videoyu da çekme amacımız biraz da o, yani daha böyle profesyonel, daha güzel bir şey yapalım istedim. Burayı da güzel tanıtmak istedim.
İyi yapmışsınız.
Arden Kamp'ın Instagram adresinden size ulaştım. Arden Kamp'ın Instagram adresini de verelim ulaşmak isteyenler olursa. Arden_Kamp. Burada telefon çekmiyor. Sadece kafede bir tane Wi-Fi var. Oradan internet üzerinden Esma Hanım'la haberleşebiliyoruz. Alta da geçeriz zaten bilgilerinizi. Oradan yazışırsak daha kolay oluyor. Geçen sene biz buraya geldik, işte çok beğendik vesaire. Bu sene tekrar gelmek istediğimizde hatta şu ön tarafı işte istedik, dereye de yakın olalım diye.
Evet.
Ben böyle Mart'ta falan yazmaya başladım Esma Hanım'a. Sağ olsun yardımcı oldu. Yolu bir de anlatmak istiyorum. Buraya gelen iki yol var. Normalde biz İstanbul'dan geliyoruz. Direkt Arden Kamp diye yazmak yerine öncelikle Zeytinli'ye, Zeytinli'den daha sonra Mehmetalan Köyü Arden Kamp'a gelmek daha güzel. Çünkü diğer yol biraz sıkıntı galiba, değil mi?
Evet, öteki yollar biraz engebeli, çok dik, çok böyle taksi türü araçlar inmeyebiliyor.
O da geliyor.
İnerse de altını vuruyor. O yüzden daha çok böyle Zeytinlik üzerinden, Edremit, Zeytinli, Mehmetalan üzerinden gelirlerse çok daha rahat bir yolculuk yapmış olurlar. Hem güzergahta alışverişlerini yapmış olurlar. Ondan sonra burada rahat bir kamp geçirebilirler, tatil geçirebilirler.
Evet, aşağıda birkaç tane o bildiğimiz marka alışveriş merkezleri, yerleri var alışveriş yapabileceğimiz. Kasap falan da var. Burada da muhafaza edebileceğiniz yerler zaten var.
Evet.
Biz çok sevdik. Çok teşekkür ederiz.
Hangi tarihler arasında gelebiliyoruz? Bir de onu şey yapalım.
Tarih aralığı, evet burası.
Vallahi şöyle söyleyelim. Bazı misafirlerimiz artık dedim ya aile gibiyiz. Biz normalde ailecek okullar kapandığı zaman açıyoruz. Okullar açıldığı zaman da kapatıyoruz. Ama bazı misafirlerimiz aşina olduğu için her şeye Telefon açıyorlar, biz geliyoruz diyorlar. Anahtarları alıyorlar. Onlar burada kendi kendilerini ağırlıyorlar yani.
Özel misafirler bu yani sizin bildiğiniz, tanıdığınız ya da işte hani kalabalık bir grup olacak ki, değil mi?
Evet. Tabii bildiğimiz. He, he. Aynen öyle. Mesela her sene gelen bizim tanıdığımız misafirler diyor ki Serdar Bey işte Esma Hanım biz geliyoruz.
Aynen.
Zaten birçok şeye vakıflar, duşlara, tuvaletlere, mutfaklara, elektrik düzenine. Onlar kendileri gelip kalıp toplanıp gidiyorlar işin sonunda.